Eskişehir kamuoyu, sendikamız SES'in basın açıklamasına hoş geldiniz. Bugün bizim için önemli bir gün. Sağlık emekçilerinin mücadele eden, sağlık emekçilerinin her zaman yanında olan sendikası SES bugün yirmi yedi yaşında. İyi ki SES var, bundan sonra da var olacak.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Bugün ayrıca bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihi itibariyle iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılını kapsayacak olan kamu görevlileri sendikaları görüşmeleri başlamaktadır ve bugün Ankara'da ilk toplantısı yapılacaktır. Sayın Şube Başkanımız sağlık emekçilerinin ve sendikamızın taleplerini basın açıklamasında ifade edecektir. Fakat ayrıca dün gece yıllardır görevde olan, yıllardır bu işi bilen, kendisi de hekim olan Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tüm çalışanlara bir mektup göndermiştir. Mektup çok uzundur. Mektupta yeni bir beyaz devrimden, beyaz sayfadan, yeni bir beyaz açılımdan bahsediyor kendisi. Ayrıca bize de laf söylememekten de geri kalmamış. Sorumsuzca davranmayın diyor. Sizi eyleme çağıranlara, sokaklara çağıranlara, açıklamalara çağıranlara katılmayın diyor. Açıklamasında bugüne kadar hiçbir şey yapmadığını zaten mektubu okuduğunuzda göreceksiniz. İşte üç bin altı yüzden bahsediyor. yirmi yıllık bir süreçte yarım yangalak çıkmış bir üç bin altı yüz. Covid döneminde sağlık emekçilerine selam vermeyen bir Sağlık Bakanı. Yıllardır Ersin kardeşimiz gibi, Mahmut kardeşimiz gibi görev başında darp edilen, yılda artık binleri bulan, darp, şiddet ve ölüm vakalarına hiçbir çözüm getirmeyen, çalışanları performansa dayalı sağlık sisteminde ücret politikasına dayatan bir anlayış dün bize böyle bir mektup göndermiş. Demiş ki bundan sonra yanınızdayım, birlikte birçok sorunu çözeceğiz demiş. Biz kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Sakın yanımızda olmayın diyoruz. Biz kendimiz mücadele ederiz. Haklarımızı almayı da biliriz. Evet, toplu sözleşme dönemi. Bu dönem gerçekten mücadele süreciyle geçecektir. Toplu sözleşme taleplerimizi açıklamak üzere Sayın Şube Başkanımız Birtürk Özkavak'ı davet ediyoruz. Buyurun başkanım.